Onu niye eve aldın anlamıyorum.
Neden olmasın? İyi bir adama benziyor. Üstelik bize yardımcı oldu.
Tanımadığımız bir adam. Üstelik kendini gizlemesinden de ürküyorum.
Sıkma canını.
Sen bilirsin. Yemeğini götür.
Olur. Götürür.
Merhaba.
Merhaba, senin adın ne bakalım? Hı?
Murat benim adım.
Benim adım da Baba. Benim adım Baba.
Baba mı?
Hı?
Şimdi iki babam mı olacak?
Yok, ben tabancalı babayım. Tabancalı baba, ya. Bak, benim tabancam var. Bak. Ha. Sok bakayım elini şu deliğe. Ha. Ha. Çek, çek. Hadi.
Murat, oğlum!
Annem çağırıyor.
Bakıyorum her işten anlıyorsun. Usta bir nişancı ve iyi bir çiftçisin.
Dostum, toprakla uğraşıyorsan bunları bilmek zorundasın. Ama biraz suni gübreye ihtiyacımız var.
Ha, suni gübreyi ancak kentte bulabiliriz. İstersen birlikte gidelim, hem panayır da var.
Hı. Murat'ı da götürelim, biraz eğlensin.
İyi fikir, o da gelsin.
Ben de geleceğim değil mi babacığım?
Gel yavrum, panayıra gidiyoruz.
Buyurun efendim.
Güler'e hediye almamız lazımdır. Ama kadınlar da her şeyi beğenmezler. Bana yardım eder misin?
İsterseniz şu sarı etekle kırmızı eşarp olsun.
Bu marifetin olduğunu bilmiyordum. Ha, zevkliymişsin. Şu sarı etekle kırmızı eşarbı sarın lütfen. Güler, baksana neler getirdim.
<laughs>
Ne oldu, beğenmedin mi?
Yo, hayır, beğendim. Bu renkleri sevdiğimi nereden biliyorsun?
Ne var bunda? Bir kadının zevklerini en iyi kocası bilir. Gel bakalım koçum. Aslanım benim.